Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aklınızdaki kişiyle tesadüfen bir yerde karşılaşsaydınız size nasıl davranırdı, ne tepki verirdi, neler söylerdi? Bir de sizi özlediğini belli eder miydi yoksa soğuk mu davranırdı? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede Necef taşı, Marsilya Tarot, ikinci destede de Limon Kuvars, e, Lenormand, kristal deste, yani klasik destemiz arasında odaklanıp seçin. Ben hemen ikiyi kenara alıyorum. Sizin daha vakte ihtiyacınız varsa durdurabilirsiniz. Necef'i seçenler hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Kupa beş ters, tılsım onlusu ters, kupa dört ters, değnek şövalyesi ters. Ya çok enteresan, sizi çok seviyor bir insan ama çok aşırı da egolu ve dik kafalı, inatçı, kibirli bir insan. Ee, şöyle bir hali tavrı olurdu. Size sizi hala sevdiğini ve düşündüğünü belli etmezdi. Sizi özlediğini belli etmezdi. Soğuk davranırdı. Ama sizinle de içten içe böyle ilişkiye tekrar başlanabilir mi? Çünkü kalben de kalbi pıt pıt atıyor. Eee... Tekrar başlama şansınız olur mu? Bunu çok düşünürdü. Kafasında, kalbinde sizinle karşılaştığı anda bunu kendi kendine sorgulardı ama size söylemezdi ve size belli etmezdi bu durumu. Kendine saklardı diyor. Bu insanın ya maddi bir şanssızlığı var. Hani böyle aile büyüklerine kendisi bakıyor. Belki aileyi hani baba gibi ya da anne gibi sahiplenmiş kişi bu. Ee, ya da E, ailesi sizi istememiş olabilir. Hani böyle bir durum gerçekleşmiş olabilir. Maddi kaygıları çok fazla ve kendini size karşı eksik hissediyor olabilir. Bu destede yoğun bir böyle enerji geliyor. Özellikle de böyle bir hikayeniz varsa Koç, Aslan, Yay veya e, Boğa, Başak, Oğlak enerjisi taşıyorsa az miktarda su grubunu da işaret ediyor ama hani bu, bu anlattığım tanımlara uyuyorsa gerçekten bu insan sizi seviyor, severdi <laughs> ama belli edemezdi. Çünkü sizin ilişkiniz çok acı ya da kötü sonlanmış olabilir. Ee, sanki böyle ailesinden birilerinden de tavsiyeler almış ya da çevresinden bu insan. Sizi gördüğünde böyle yüzüne ufacık bir gülümseme yayılırdı ama size bunu belli etmemeye çalışırdı. Çünkü sizi görmesiyle birlikte bu insana iyimserlik ve ümit geri dönmüş oluyor. Yani kalben bu ilişki canlansın ister ama sonlandığını hissederse ya da siz de ona soğuk davranırsanız Bir de çok egolu. Muhtemelen buz gibi bir hava alırsınız. Hatta tanımazdan gelmeye çalışabilir. Bakın yanına siz gitmezseniz bu iş, bu kişi sizi görmezden de gelmeye çalışabilir. Gerçekten çünkü ya ailesiyle ilgili çok sıkıntılı ya maddiyatla ilgili sınırlayıcı, kendisine böyle sınırlar koyuyor, zorlamalar koyuyor. Hani ben yapamam, ben edemem, ben ilişkinin altından kalkamam ya da geçmişiyle ilgili bir problemi var bu kişinin, ex partner, ex eş gibi. Bu da mümkün. Bir üçüncü senaryomuz da bu. Aileyle ilgili bir şanssızlık yaşıyor diyor ya da maddiyatla ilgili. Bu yüzden hatta görmezden <laughs> gelmeye bile çalışabilir. Ama eğer siz gidip yanına konuşursanız muhtemelen ayrılığın sizin hatanız olduğu konusunda ısrarcı davranacak. Sizi gördüğüne tedirgin olduğunu belli edecek hareketleri olacak. Hatta böyle kurduğu düzenin artık bozulmasından korkan, her şeye aşırı tepki veren bir insan göreceksiniz karşınızda. Birazcık açgözlü olduğu için sizin adımlarınızı ve tepkilerinizi de çok ölçüp tartıyor olacak. Yani siz ne söylüyorsunuz, ona nasıl davranıyorsunuz? Ve sizinle çatışan, çelişen fikirleri olacak. Yani kasıtlı bir kavga bile çıkarabilir. Hani durduk yere işte sen öyle yapmıştın da, sen böyle demiştin de, sen şöyle yapmıştın da. Burada hatta bu davranışıyla size hiç güven vermeyecek, sizin için cazibesini komple yitirecek. Bunu da dediğim gibi sanki kasıtlı yapıyor. Çünkü kendi kafasında tekrar şans vermiyor bu insan birlikteliğe. İstiyor ama şans vermiyor. Aranızda çok büyük yanlış anlaşılmalara sebep olurmuş tekrar karşılaşmanız. Sebebi de bu insanın bu dik kafalı, inatçı, güçsüz, kendine güvenmeyen, doyumsuz, bencil tavrı. <laughs> Öyle anlatayım yani başka türlü anlatamam. Hatta kolaylıkla da yalan söyleyebiliyor. Çok güzel duygularını maskeleyebilir. O yüzden de siz, size öyle bir gösterimde bulunur ki sizi içten içe sevmesine ve tekrar ilişkiyi başlatmak istemesine rağmen ben hiç istemiyordum zaten. Kesinlikle dönmeyi de düşünmüyorum. İyi ki de ayrılmışız falan diyebilir. Yani çok güzel yalan <laughs> söyleyebiliyor. Kendi zaten yeni başladığı bir birlikteliği varsa veya işinde başarılı olmaya çalışıyorsa bunlarla da ilgili sorunları var bu insanın, tamamen bu kendi dik kafalı yapısından ötürü. Yani karmaşadan hoşlanıyor aslında. Kendi hayatındaki sorunları da kendisi yaratıyor. Ama size bunu belli etmez, sizi suçlardı muhtemelen. Yaratılan sorunlarla alakalı. Ama işin acayip tarafı, siz bu insanın heyecanını sezebilirdiniz. Bir kere bu insan gerçekten hani alma verme dengesi bozulduğu için de gitmiş olabilir. Siz çok verici olan taraf olmuşsunuz ve bu yüzden hala sizi suçlayacak konuşmalarında.
Eee, <laughs> hani çok sevgi vermişsiniz ve şımarmış olabilir. Burada gerçekten de size karşı çok cesur davranırmış, cesur konuşurmuş ama ters bir cesaret bu. Ve işte ikimiz de aşacağız bu dönemi. İşte zor biliyorum, seni de zorlamıştır. Ben de ayrıldığımda çok zorlandım. Ee, ama bakın şunu inkar edemiyor sanırım size karşı. Yani karşı karşıya gelseniz bu insanın dengesiz hal ve hareketlerinden siz de yorulacaksınız. Bir. İkincisi sizi sevdiğini belki de inkar etmeyecek. Yani hala seviyor olduğunu da söyleyebilir hatta. Ama, e, dediğim gibi burada tekrar birlikte olma ihtimalini kendisi de dört gözle beklemesine rağmen bunu teklif eden kişi olamazdı. Ee, özlemini gösterebilen kişi olamazdı. Öyle söyleyeyim. Aranızda çekim olduğunu, e, gerçekten sizin, e, sizi hak etmediğini düşündüğünü söylerdi ve, e, aslında beklemeye değer biri olduğunuzu söylerdi size. Sizi o zamanlar çok sevdiğini söyleyebilirdi. Aranızdaki durumun gerçekten bakın bu kişi sevgiyi inkar etmeyecek. Ben seni çok sevdim, hala da seviyorum. Ama aramızdaki engellerden dolayı olamayız veya olamazdık gibi bir şey söyleyebilir. Hatta aramızdaki ölümsüz aşk, yani paylaştığımız sevgi bu durumdan ya da şu an yaşadıklarımızdan bağımsız olarak ebedi diyebilir bu insan size. İşte sizden adım bekler. Yani bu, bu öyle bir insan ki siz, siz hala seviyor musunuz? Sizde ne kadar var? Bunu ölçmek istiyor sizinle zıtlaşarak. Yani sizde ne kadar, size çok emek verdiğini düşünüyor bu kişi. Bakın bu tamamen onun fikri, katılmıyor olabilirsiniz. Sakın alta bana hakaret etmeyin. <laughs> Bu tamamen onun fikri. Ben çok emek verdim. Acaba onda hala ne kadar varım diye sizi gözlemlerdi. Size sorular sorup hatta böyle ters köşe yapıp işte bir seviyorum diyebilir, bir sevmiyorum diyebilir. Çünkü sizi konuşturmaya çalışacak daha çok. Ve tekrar bir şans olur mu bunu ölçecek tepkilerinizden, verdiğiniz cevaplardan. Yaz aylarından beri çok sıkıntı çektiğini anlatabilir size bakın. Çok enteresan bir şey verdi burada. Diyor ki ben, e, yeni insanlarla tanıştım. Senden sonra işte kalabalıklara takılmaya başladım. Arkadaş çevremi genişlettim. E, daha çok insanlarla tanıştım. Daha sağlıklı yaşamaya başladım. Hatta böyle sosyalleşmeye başladım. Hayatın tadını çıkarıyorum ama sana ettiklerimi de çekiyorum diyecek sanki.
Ya da geçmişin gölgeleri hala peşimde, beni bırakmıyor, benden öc alıyor diyebilir. Hani bu ailevi problemlerini de anlatabilir size, geçmişin gölgeleri dediği buysa. Ya da sizseniz hani sizin ona ettiğiniz bir bedduanın onun üstünden çıktığını anlatabilir. Yani başıma kötü bir şey geldi, benden öc mü almak istedin ya da işte beni cezalandırmak mı istedin, bana ah mı ettin, kaçamadım diyebilir. Bunu hatta ağzından kaçırabilir. Ee, sizden gerçekten de şey bekliyor. Hani kadersel bir kararın sizden gelmesini bekliyor. Döner miyiz, dönmez miyiz? Çünkü bu kişiye göre size şey açıklayacak. Hani benim için kesin artık dönüşü yok gibi bir şey açıklayacak ama burada sizin vereceğiniz cevabı da o çok merak ediyor olacak. Hani sizin fikriniz ne? Ee, size bunları söylermiş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum ilk deste. Hemen gelelim. Necef'i bitirdik. Limon kuars destemize. Tılsım Kraliçesi, Kılıç Sekizlisi ters, Değnek, Kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü ters, değnek üçlüsü ters. Ya bu da <laughs> bu da şöyle bir şey. Öncelikle girizgah olarak diyor ki seni çok güzel buldum. Çok güzelleşmişsin ya da öyle bir girizgah yapıyor. Maşallah işte maddi durumun da toparlanmış, kendine ne kadar güvenir olmuşsun, ne kadar güzelleşmişsin ya da ne kadar yakışıklı olmuşsun. Hani tipin çok yükselmiş, maddiyatın yükselmiş, seni çok iyi gördüm der. Bakın bu konuşur. Hatta der ki ya işte böyle yapmayalım, sen benim engelimi kaldır, engelliyse mesela. Ben senden sonra zaten çok üzüntülü, mutsuz bir dönem geçirdim. Hatta depresyona girdim. Ee, elim kolum bağlıydı. Ama daha yeni yeni kurtuluyorum. Bakın bu insan gerçekten sizden sonra bir sinirsel rahatsızlık ya da ayrılıktan sonra zorlu bir süreç geçirmiş olabilir. Bazılarınız için, hepiniz için geçerli olmayabilir ama bu kart hapse girip çıkmayı da gösterebilir. Hani bir suç işlemiştir, hapse girip çıkmıştır. Bir kere sizin için diyecek ki o maşallah seni benden iyi gördüm. Benim hayatım o kadar iyiye gitmedi. Ee, işte ne anlamda diyeceksiniz? Diyecek ki güzelleşmişsin, maddiyatın yerine gelmiş, kendine güveniyorsun. İşte, ee, Yani çok beğendim seni diyecek. Yani gösterişli bulacak sizi. Ee, iyiliğin yerinde, sağlığın yerinde, maşallahın var diyecek ve kendisinin ne kadar zorluk çektiğinden bahsedecek size. Yani senden sonra çok sıkıntılı süreçler geçirdim. Daha yeni yeni hayatıma başlıyorum. Başka insanlara kendimi açmaya çalışıyorum. Hala da umutsuz bakıyorum hayata karşı ama bence yeniden hayatıma birini alabilirim gibi düşünüyorum artık yavaş yavaş diyecek. Özellikle de size verdiği emeklerin karşılığını göremediğini söyleyebilir. Özlediğini pek belli etmez. Çünkü bunun aklı birazcık daha yeni ilişkilere gitmiş. Yani artık diyor ki ben atlattım. Bu arada bu kişiyle yeni ayrılmamış olabilirsiniz. sekiz aylık bir süreç veriyor, üç haftalık bir süreç veriyor. Hani, e, yeni ayrılmamış olabilirsiniz burada. Ve diyor ki, e, biz birbirimize zaten güvenimizi yitirmiştik. Ve sanki hani bizimki artık olmayacaktı. O yüzden de böyle bitti. Hatta sizin ilişkiniz çok böyle sessiz sedasız durduk yere de bitmiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu insan gelecek görememiş. Aniden de bitmiş, gitmiş, kendi başına da çekip gitmiş olabilir. Ya da sizi engellemiş olabilir ilk başta. Ee, ama size şey dermiş yani, sen benim engelimi kaldır. Ee, tekrardan görüşebiliriz diyor. Bu insan görüşmeye karşı değil bakın. Ama ilişki olarak değil. Yani tekrardan istersen görüşürüz. Ee, ama ilişki olarak ben tekrar bizim önümüzün açılacağına inanmıyorum. Bir kere çok gurur ve kibir yapan bir insan. Ee, kesinlikle uzlaşamayacağınızı düşünüyor duygusal konularda artık. Sizinle ilgili çok sıkıntılar çektiğini anlatabilir. Hatta sizin yüzünüzden mal, maddi kayıp, para kaybı yaşadığını anlatabilir. Bunu da söyleyeyim. Ve, e, bence bizim birlikteliğimiz sonu getirilemeyecek bir şeydi. Biz birazcık hayalci davranıp böyle adım attık bu ilişkiye. O yüzden sonu böyle oldu diyebilir size. Ve sizin için bu insanla karşılaşmak boşa zahmet ve hayal kırıklığı olabilir gerçekten. Belki de karşılaşmamanızda vardır bir hayır yani. Çünkü bu insan konuşsa size geleceğinizin ne kadar birlikte olursanız, e, sıkıntı dolu olduğunu anlatacak. Olacağını anlatacak. Yani hani iyi bir gelecek görmüyor sizin için ortak bir gelecekte. Ve nedense kendini yeni ilişkilere açmaya daha hevesli ve bunu bir şekilde ağzından kaçırabilir bu insan. Senin sayende kendimi geçmişten arındırdım, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısını açtım diyor. Bakın bu insan sizden sonra gerçekten bir, e, dönem geçirmiş olabilir ve kendini kendisi iyileştirmiş olabilir.
Size kendi aldığı, kendi gerçekliklerine dayalı kararlarından bahsedermiş. Ve, e, sizinle de ilgili gerçekleri sorabilirmiş. Yani sen benimle ilgili ne düşündün, sen benimle ilgili ne hissettin diye sorabilirmiş. Ben çok büyüdüm ve deneyim kazandım ve bunların hepsi senin sayende diyecekti muhtemelen. E, hatta siz bu insanı birazcık böyle olgunlaşmamış veya küçük buluyorsanız sizi çok yanıltabilir. Yani küçük görüyorsanız bu kişiyi ya da olgunluk olarak hani sizin kadar <laughs> olmadığını düşünüyorsanız, ben hani bayağı bir bilgeleştim diyecek size bu insan. Siz bu insanı bayağı değişmiş bulabilirsiniz. Yani kalben genç olabilir, yüzü genç görünüyor olabilir ama gerçekten ne kadar olgunlaştığını ve değiştiğini anlatacak size bu kişi. Lütfen umudunu kaybetme diyecek size de. Yani ben de senden ayrıldıktan sonra çok sıkıntılar çektim ama her zaman umudum vardı, her zaman, e, ilerledim. Bakın bu bayağı kendini aşmış. Evet, gururlu bir insan ama kendini aşmış. Aşk hayatınla ilgili olumlu kal. Pozitif düşünce ve inanç sana aradığın birlikteliği getirecek dermiş size. Vay, bir de ders veriyor. Ve e, her zaman haklı olmaya çalışmaktan vazgeç. Bazen barışı seçmek gerekir. Eğer böyle yaparsan ilişkilerinde daha çok aşkı ve barışa sahip olacaksın diyor. Hmm, kendince bayağı bir keşfetmiş bu. Barışmayı düşünebilirmiş yalnız. Yani eğer sizin bu konuşmaların üstüne sizden adım giderse ve hani, e, bir şekilde ona değer verdiğinizi, önem verdiğinizi gösterirseniz konuşmanızda, e, barışmak isteyebilir bu insan. Ama ben burada bir şey isteyeceğim. Şimdi bir kart çekeceğim destenin altından. Kamerayı oynatmam gerekiyor, kusura bakmayın. Barışma potansiyeli olur mu bu insanın ilişki anlamında? Sizden adım giderse özellikle. Bakın bu insan kendisini yeni enerjilere açmış. Yani sizi böyle daha çok hani arkadaş kontenjanında barışabilir. Ya da en azından hani barışır ama sizin umduğunuz gibi bu barışma olmayabilir. Dikkat edin. Bu insanın hatta hayatına başka bir enerji girmiş veya girmek üzere olabilir. Bu kişiye dikkat edin diyorum.
Ben seni gerçek aşkım sanmıştım. Çok bekledim, gelmedin, kalbim çok kırıldı. Bana bütün eski ilişkilerimde aldığım yaraları hatırlattın diyecekmiş size. Vay. Ben senden çok haber bekledim ama sen beni yanılttın diyecek. Bakın bu kişi direkt size yüklenecek. Ve ben kendimi, kalbimi kendi kendime iyileştirdim. Sen de bence kalbini dinlemelisin diyecek size. Kendini sevmeyi öğrenmelisin. Ben özgüveni öğrendim diyecek. Ve, e, bu insanın gerçekten diyor ki keşke diyor benimle haberleşseydin. Yani şimdi karşıma çıkmaktansa ya da şimdi çok geç oldu artık rastlaştık. Keşke zamanında haberleşseydin, o zaman gerçekten aramızda mutluluk olabilirdi diyecek. Yani geç kalınmış. Sen belki daha önemli işlerin vardı. Benim üzerimde durmadın ama, e, hani keşke zamanında haberleşseydik diyecek size. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.